Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugünlerde olası bir Bitcoin rallisini kaçırmaktan endişe etmeye başladım. Onun için bu sabah itibariyle Bitcoin aldım. Neden böyle bir karar aldım? Bunu konuşalım istiyorum bu videoda. Hem teknik analiz eşliğinde hem haberler, gelişmeler eşliğinde bir değerlendirme yapalım istiyorum. Bu ekranda gördüğümüz Bitcoin'in grafiği. Şu anda bu videoyu çektiğim sırada Bitcoin altmış dokuz bin sekiz yüz seviyesinde. Ee, bu yukarıda gördüğümüz haftalık bir grafik bu. Şurada şeyi görüyoruz. Hani düşen bir trend hattı vardı. Ee, şimdi Bitcoin bu hafta itibariyle bu e, düşen trend hattının da yukarısına çıkmış oldu. E, bu tabii ki bir iyi işaret. Düşen trend çizgisinin kırıldığını bize gösteriyor. Ama bundan tam emin olabilmek için e, bu haftayı böyle kapatmamız gerekiyor. Yani aslında olumlu göstergeler var ama tabii ki her zaman olduğu gibi e, eksik e, ya da işte yeterince güvenli olmayan veriler de var. E, tabii ki bütün göstergeler tek yönü yukarıyı göstermiyor. Dikkatli olmamızı gerektiren veriler de var. Onları da konuşacağız. Şimdi Bitcoin'de yirmi haftalık ortalama önemli bir ortalama. Bunu biz iki hafta önce geçmiştik. E, onun üzerine ben bir kısım Bitcoin almıştım zaten. E, bugün de aldıklarımla birlikte böyle yüzde yetmiş beş coinlerde yüzde yirmi beş nakitte gibi bir pozisyona geldim. E, bu yüzde elli, ellinin biraz üzerinde Bitcoin var. yüzde yirmi kadar e, şey var. yüzde on beş kadar Ethereum var. Çok az da başka altcoin'ler var. Böyle bir portföyüm var e, şu anda. E, yirmi haftalık ortalamanın üzerine çıkmıştık. yirmi haftalık ortalamanın da üzerindeyiz. Bu da önemli bir şey. Diğer taraftan şu e, şeydeki uyumsuzluk e, beni biraz düşündürüyordu. Aşağıda R S I'yi görüyoruz. R S I'da bir gördüğümüz gibi düşüş trendi var. Oysa Bitcoin'in fiyatı neredeyse yatay. Yani hafif aşağıya gidiyor tabii ki. Aşağı trend var ama çok hafif bir trend. Burada bir uyumsuzluk var. Şimdi burada bu R S I'daki bu trendin, aşağı yönlü trendin de kırıldığını görüyoruz. E, bu iyiye işaret. E, şu anda R S I'da böyle altmış iki falan gibi bir seviyelerdeyiz. E, R S I neyi gösteriyor? Bir momentum göstergesi. Benim kanalımı takip edenler hani çok önem verdiğimi biliyorlardır. Biz momentumun kriptoda yüksek olmasını istiyoruz. Momentum yüksek olduğunda ralliler oluyor. Çok iyi gelişmeler oluyor. Zaten şuradan bile hemen belli. Şuralarda baktığımız zaman. Geçen sefer altmışın üzerine çıktığında ne olmuş mesela? Çok güzel şeyler olmuş. Ralli olmuş. Ee, daha sonra Mart'tan sonra momentum kaybı oluyordu sürekli. Bir ara hatta ellinin altına bile düştük. Ama neyse ki oradan bir toparlama geldi. E, ve şu anda R S I böyle altmışın üzerine doğru geldi. Yani elli altmış arası da çok sağlam değil. Hani geçmiş verilere bakarsak e, oralar da çok sağlam değil ama altmışın üstü biraz daha güvenli bir bölge. Tabii ki esas büyük e, direnç e, burada Bitcoin'de şu Şöyle hani zirve şu yetmiş üç bin seviyesinde. Şöyle zaten burası aşağı yukarı Bollinger Bandı'nın da tepesine denk geliyor. Esas e, direnç burada ve ana e, desteğimiz de e, nerede? Tabii şu şurası bir destek haline geldi. Şu altmış beş bin üç yüz. E, çünkü burası hem yirmi haftalık ortalama, işte e, burası bir şey. Bir de şurada e, altmış binde, altmış bin, altmış bir bin buralarda da önemli e, bir desteklerimiz var Bitcoin tarafında. E, Bitcoin tarafındaki değerlendirme böyle. Yani Bitcoin'de göstergeler pozitif. Hani ben haftalık üzerinden değerlendiriyorum. E, günlük ve dört saatliğe baksak orası da iki üç haftadır fiyatları iyi gittiği için orası da iyi zaten. E, ama hani böyle haftalıkta daha güvenli bir tarafta kalıyoruz. Tek eksik kalan nokta şu anda e, şeyimiz M A C D daha pozitife dönmedi. M A C D pozitife dönmedi. E, onun için biraz daha yükselişin gerçek biraz daha yükselişin gerçekleşmesi gerekiyor. E, eğer o da pozitife dönerse hani iyice e, yukarı yönlü rally'nin güçlendiğini veya yukarı yönlü bir trend olduğunu çok daha rahatlıkla söyleyebileceğiz. Ethereum'la devam edelim. E, ben bugün bir miktar Ethereum'da aldım. E, gerekçesi de şuydu. Şimdi Ethereum'dan benim korkum hani e, dedikoduyu al, gerçekleşmeyi sat olmasın istiyordum. E T F'ler işlem görmeye başladı. Onun zaten görür görmez de bir düşüş oldu. Ama orada biraz normalleştik. E, o yüzden bugün biraz Ethereum'da aldım ben. İşte aşağı yukarı üç bin üç yüz elli seviyelerinden. E, hani bunun sebebi de e, burada şu tekrar Bitcoin'e dönecek olursak. Aslında benim piyasayla ilgili şeyim, düşüncem e, bu bir dönem şöyle bir aralık piyasası olacağı. Belli aralıkta piyasanın e, seyredeceği yönünde. Yani şuradan yetmiş üç binden yukarıya doğru bir böyle kırılıp hızlıca yukarı rally yapabiliriz. Ama ben o rally'nin çok güçlü olacağını düşünmüyorum. Oralardan mesela umarım ki olur. Hani böyle biraz yukarılardan seksen bin lira falan giderse veya yaklaşırsa, yetmiş beşin üzerine atarsa bir kısım kar alabilirim. Böyle bir düşüncem var. Çünkü daha henüz likidite tarafında böyle bol bol çok aşırı destekleyici bir likidite ortamında değiliz. Bitcoin tarafında böyle. Ethereum'u konuştuk. Ethereum'da göstergeler henüz bir yukarı hareketi teyit etmiş değil. R S I'da ellinin hafif üzerindeyiz ama bu çok güçlü bir gösterge değildir. Yani altmışın üzerine atınca ancak bir momentum gerçekten oluştu diyebiliriz. Ethereum'da ayrıca daha yirmi haftalık ortalamanın üzerine de atamadık. Onun o üzerinde yirmi haftalık üzerinde, ortalamanın üzerinde bir kapanış da yapamadık. Ethereum'un durumu biraz daha zayıf ama ben çok beklemek istemedim. Orada biraz risk alarak yolumuza devam edelim istedim. Zaten oradaki porsiyon daha küçük. Asıl büyük porsiyon Bitcoin'de. Neden asıl büyük porsiyon Bitcoin'de? Çünkü Bitcoin dominasyonu yukarıya gitmeye devam ediyor. Burada hani grafikte görüyoruz. E, ta iki bin yirmi üçün başından beri hep gösteriyorum. Yukarıya gidiyor.
E burada işte bu, bu Bollinger Bandının üstüne geldiği zaman buradan tepki alıp geri çekilmeler olabiliyor ama e bu orta vadeli seyri değiştirmiyor. E, bu bir süre daha yukarıya gidebilir. Yani böyle çok da yüksek beklentilerim yok burada. Benim Bitcoin'deki ısrarım Bitcoin dominasyonu yüzde yetmişe gider falan gibi beklentim yok. Gitse gitse yüzde altmışa gider falan da mümkün olduğunca uzun süre Bitcoin'de kalayım ki bir böyle şimdi bir beklenti var. Beklenti ne? Eylül'de faiz indirimi. O beklenti gerçekleştikten sonra bir düşüş olabilir. Hani buralarda altcoin'lerde yakalanıp da sermayeyi kediye yüklemeyelim. En büyük şeyim o. E, sermayeyi kediye yüklemeyelim. Şu altcoin sezonuna bir sağ salim girelim. Derdim o. Onun için e, Bitcoin ağırlıklı ilerliyorum. Yani Bitcoin dominasyonunun buradan yukarıya çok büyük bir yolu olduğunu düşündüğüm için değil. Ama bir miktar daha yolu olabilir. yüzde altmışa falan ulaşabilir belki. E, Bitcoin dominasyonu tarafı böyle. Şimdi piyasada hani iyi hareketler görüyoruz. Solana'da mesela iyi hareketler gördük. Bitcoin'de güzel hareketler var. E tabii ki hani piyasa yükselince tamamında piyasanın bir yükseliş gördük. Ancak şöyle şimdi bu Total iki altcoin'lerin tamamı Ethereum dahil. Burada mesela zirveye göre yüzde on yedi bir düşüş var şu anda. Hiçbir şey sayılmaz aslında. Çok az. yüzde on yedi fena değil. Ee, ama ilk onu dışarıda bıraktığımızda daha küçük ölçekli coinlerdeki düşüş şeyden beri, Mart'tan beri yüzde otuz altı. Hani hep söylüyorum ya. Ne diyorum ben? Diyorum ki ne zamandan beri? Mayıs'tan beri söylüyorum bunu. Hani tamam Bitcoin ağırlıklı gidelim ama biliyorum ki birçok insan Bitcoin'e çok itibar etmiyor. Hani en azından başaltı coin'lerde gidelim diye. E, bunu da hep söylüyordum. E, buradaki trend de böyle bir devam ediyor. Yani biz altcoin'leri tercih ediyoruz. Niye? Küçük coin'leri yüksek çarpan getirecek diye. Ama o yüksek çarpanlar piyasada güvenin iyice pekiştiği dönemlerde geliyor. E, sermaye küçük coin'lere Bitcoin'de iyice bir doygunluk oluşup Bitcoin dominasyonu düşmeye başladıktan sonra geliyor. O zamana kadar hani sırasıyla önce Bitcoin yükseliyor, sonra Ethereum yükseliyor, sonra başaltı coin'ler yükseliyor, daha sonra sıra küçüklere geliyor. Daha oraya gelmedik. Çünkü daha altcoin sezonu da esasen başlamadı. O yüzden yine yani Bitcoin sevmeyenler de işte Binance, Solana, Ethereum işte gibi daha başaltı şeyleri tercih ederlerse daha güvenli bir tarafta durmuş olurlar. Hem yukarı potansiyelden yararlanırız hem de olası düşüşlerde çok yara almamış oluruz. Böyle bir strateji de söylemiş olalım. Gelelim haberlere. Haberler de tabii ki oldukça olumlu haberler var. Amerika'da politik tarafta Kamala Harris kampanya ekibi kripto kampa- şeyleriyle, firmalarıyla ilişkileri resetlemek istiyormuş, yenilemek istiyormuş. E neden böyle yapıyor? Çünkü Donald Trump'ın atağını görüyor. Bunun oy olarak onlara yansıdığını görüyor. E kimle konuşmuş?
Coinbase'le görüşmüşler, Circle'la görüşmüşler, Ripple'la görüşmüşler. Hani Circle U S D C'yi çıkaran firma, Coinbase Amerika'nın en büyük borsası. İşte Ripple Labs, Ripple'ı çıkaran firma. Onun dışında da daha önce de görüşmeler oldu. Anlaşılan o ki kripto endüstrisinin önde gelenleriyle görüşmeler yapıyorlar. Ee, böyle bir durum var. Dolayısıyla hani şu anda şeye göre, Polymarket'e göre Trump'ın kazanma olasılığı yüzde altmış. Ama yüzde kırkta kazanamama olasılığı var. Dolayısıyla Kamala Harris'in, demokratların başkan adayının buradaki tarzının da yumuşamış olması e, da iyi işaret. Hani gerçi kripto topluluğu çok da ikna olmadı. Çok <laughs> çünkü sinirlendirdiler. E, çok üzerine geldiler bu kriptonun. Hafta sonunun önemli gündemi Donald Trump'tı. Donald Trump Bitcoin konferansında konuştu. Dedi ki ben satmayacağım, hold ederim dedi. Tutarım dedi. Amerika benim başkanlığımda Bitcoin sattırmam ben dedi. Onları stratejik rezerv olarak saklarım dedi. Bitcoin şeylerine, madencilerine ucuz enerji sağlayacağım. Stratejiktir Bitcoin. E, Amerika'da olmalıdır dedi. E, bu Merkez Bankasılarının dijital paralarına kesinlikle karşıyım dedi. E, seçildiğim ilk gün Gary Gensler'ı, Amerika'nın S P K'sı olan S E C'in başkanını kovacağını söyledi. E, oldukça hani hoşa gidecek mesajlar verdi. Aslında üçüncü başkan adam adayı Robert F. Kennedy de Bitcoin konferansında konuştu. O çok daha iyi şeyler verdi, vaatler verdi. Dedi ki ben dört milyon Bitcoin alacağım. Amerikan devleti dört milyon Bitcoin alacak dedi. Günde beş yüz elli Bitcoin alacağız dedi. Böylece bu biz stratejik bir Bitcoin rezervi oluşturacağız Amerika'da dedi. Tabii ki Robert F. Kennedy'nin seçilme olasılığı son derece düşük. Ama böyle şeylerin dile getiriliyor olması bile bir şey. Önemli şeyler bunlar. E, tabii piyasada önemli gerginlik yaratan konulardan birisi Mount. Gox'tu. Mount. Gox burada şeyini görüyoruz. E, yani burada birkaç hafta öncesine kadar yüz kırk iki bin, e, yüz kırk iki bin Bitcoin'leri vardı. Şu anda seksen bin e, Bitcoin'leri var Mount. Gox'un. E, e, ve yakın zamanda böyle borsalara falan da bir sürü gönderimler yapıldı. Sahiplerine gönderildi e, Mount. Gox şeylerinin, e, Bitcoin'leri. E, ancak bu piyasada beklenen ölçüde kötü bir etki yapmadı. Hatta Bitcoin Cash bu kaygıların yatışması üzerine Bitcoin ve Bitcoin Cash, çünkü Mount. Gox'ta iki bin on dört yılının şeyi olduğu için, borsası olduğu için o zaman Bitcoin Cash de vardı. E, dağıtılanlar arasında Bitcoin Cash de var yani. E, orada çok büyük bir Yukarı yönlü bir hareket Bitcoin Cash'te de gerçekleşti. Demek ki hani bu yöndeki kaygılar, Mount. Gox kaygıları da bir ölçüde yatışmış durumda. Tabii tekrardan borsalara yeni gönderimler olursa tekrardan bu alevlenebilir ama hani çok olumsuz bir senaryonun gerçekleşmediğini Mount. Gox tarafında da görüyoruz. Şimdi Cuma akşamı itibariyle E T F'lere de bir bakalım. Bitcoin E T F tarafında elli bir milyonluk giriş var. Girişler devam ediyor. Tekrardan pozitife döndük. Zaten bir yirmi üç Temmuz'da bir eksi görmüştük. Onun dışında da Temmuz ayında hep pozitif girişler oldu. Hatta güçlü pozitif girişlerin olduğu günler de gördük. Yani E T F tarafında özellikle Bitcoin tarafı iyi gidiyor. Bir de şeye bakalım. Ethereum E T F'e bakalım. Ethereum E T F'te ise çıkışlar Cuma günü itibariyle de devam etti. Burada problem şu. Grayscale'ın mevcutta böyle dokuz milyar dolarlık bir şey var. Ethereum var onun fonunda. Bunların e, komisyon oranı yüzde iki buçuk. Onun için insanlar bunları satıyorlar. Ama Bitcoin tarafında şunu görürdük. Satıp başka bir fondan almak, daha düşük komisyonlu fonlardan almak gibi. Ethereum'da bunu çok göremedik. Onun için bu da Ethereum fiyatı üzerinde bir baskı yarattı. Böyle her gün ne kadar? üç yüz küsür bin, üç yüz küsür milyon dolarlık çıkış oluyor bu Grayscale'dan. Bu da sonucun E T F tarafında eksi gerçekleşmesini sağlıyor. Mesela Cuma günü eksi yüz altmış iki milyon gerçekleşmiş. Ee, yani bu hızla giderse böyle bir ayda falan bu Grayscale tarafındaki bu satış baskısı yaratan şeyler de e, erimiş olacak. Ama muhtemelen daha uzun bir zamana yayılacaktır. İki ayı falan bulur. Ama ilk baştaki hızlı çıkış devam etmeyebilir. E, onu göreceğiz hep birlikte. Daha bugünün tabii ki verileri yok. E, bunlar en son Cuma günkü veriler. Ethereum Spot E T F tarafındaki gelişmeler de böyle. Evet, yine epeyce konuşmuş olduk. Bir özet yapacak olursak teknik göstergeler e, bir miktar, hatta epeyce olumluya döndü. E, dolayısıyla ben de biraz FOMO'ya kapıldım ve elimde kalan nakitin bir yarısıyla daha e, Bitcoin ve Ethereum aldım. Dolayısıyla hani yüzde yetmiş beş artık şeydeyim, coin'deyim, yüzde yirmi beş nakitteyim. Durum böyle. Ama hani yine geri çekilmeler olabilir, yükselişler olabilir. Süreci takip edeceğiz. Evet, burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı da yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.